Size. Manastırda toplam 4 yer gezeceğiz. Burası Azizler Evi. Milattan sonra 5. yüzyılda inşa edildi. İlk inşa edildiği zaman burası bir tıp merkeziydi. Burada ilaç üretiyorlardı. Tıpta, eczacılıkta sürekli yılan figürleri görüyoruz. Burada da aynı şekilde. Sol taraftaki figürde iki tane yılan bir tane vazonun içine başlarını sokmuş. Zehir akıtıyorlar. Zehir ise panzehir temsil ediyor. Orada dikkat ederseniz yılanlar bir üzüm sarkımına dönüşüyor. Üzüm sarkımı şarabı temsil ediyor. Şarap bizde köklü bir içecek ve eskiden yaralar için, kan dolaşımı için de şifacılıkta kullanılıyor. 13. yüzyıldan 1933'e kadar tüm dünyadaki Süryani Ortodoksların merkezi, patrikhanesi oluyor. Merkez 33'te buradan Humus'a, Humus'tan da Şam'a göç ediyor ve günümüze kadar resmiyet hala Şam'da, Suriye'de. O dönemde burası bir mezar odası olarak kullanmayı başladı burada. 7 tane de mezar bulunuyor. Her bir bölüm bir mezardı ve bu 7 mezarın içinde toplam 152 din adamı oturur vaziyette defnedildi. Baştaki 3 mezar Patrik mezarı. Patrik din lideri oluyor ve Patrikhane 33'te Suriye'ye taşındığı için artık baştaki 3 mezara Patrik defnedilmiyor. Diğer 4 mezar metropolit. Metropolit Patrik'in bir altı oluyor. Bölgesel lider ve bunlar halen aktif olarak kullanılıyorlar. En son 1969'da Mor Filiksinos Hanna Darabani mezara defnedildi ve günümüzde vefat eden metropolit olursa tekrardan en eski mezar açılacak. O da bu oluyor. Mezar açılacağı zaman ağaç kırılıyor, taşlar sökülüyor. Küçük küçük bir oda gibi içinde taştan bir sandalye var. O sandalyenin üzerindeki eski kemikleri mezarın bir köşesine koyuyorlar ve buraya ayin kıyafetleriyle başka bir metropolit oturtuyorlar. Doğuya bakacak şekilde. İsa Mesih'in tekrar kıyamet gününde doğudan geleceğine inandığımız için onu hazır vaziyette saygıyla bekliyorlar karşılamak için. Bu sistem sadece Süryani Ortodokslarda, din adamlarda geçerli. Normal halk ise yatay bir şekilde. Taşların siyahlığı ise 1402'de Timur Ankara Savaşı'nı kazandıktan sonra da ve önce de gittiği birçok yere zarar veriyor. Bu da onlardan birisi. Timur Ankara Savaşı'ndan önce geliyor. 1398 yılında geldiği zaman değerli eşyaları yanına alıyor ve geriye kalan her şey yıkıyor ve manastırın büyük bir kısmı yıkılıyor. Yıkılan kısımlar 15. yüzyılda tekrardan inşa ediyorlar. İnşa edilirken burada çok fazla safran bitkisi yetiştiği için ve bazı rivayetlere göre harcın arasında da kullanıldığı için Deyrul Zafaran ismi veriliyor. Deyrul Manastır demek zafaran.
Burası Meryem Ana Kilisesi milattan sonra 5. yüzyılda Meryem Ana anısına yapılmıştır. Ayinleri arka kısım oluyor. Restorasyon yapılacağı için şu an kapalı. Kapılar ise sarı tonlardaki işlemeler kündekari teknikle yapıldılar. Çivisiz, tutkalsız ceviz ağacından yaklaşık 320 yıllık tarihe sahipler. Yan tarafta ise matbaa bulunuyor. 1874 yılında Patriğimiz 4. Petrus Londra'ya gidiyor. Londra'da İngiltere Kraliçesi Victoria'nın ziyaretinde Kraliçe Victoria Patriğimize bu matbaayı hediye ediyor. Bu matbaa bölgeye gelen ilk matbaa, Osmanlı'ya gelen de ilk Latin harfli matbaa oluyor. Bu sadece ana parçası, diğer parçaları ise depoda. Cumhuriyet'in ilk yıllarında devletin resmi evrakları matbaada basılıyordu. İlk Latin harfli gazete, Mardin gazetesi de burada basıldı. Yan tarafta ise sekizgen ve kayadan oyulmuş eski bir vaftiz havuzu. 1500 yıllık tarihe sahip bu büyükler için. Bebekler için üzerinde sarı bir kapak olan ve bunlar halen aktif olarak kullanılıyorlar. İçeride ise iki tane de tahterevan mevcut. Tahterevan eski araçlar oluyorlar. Bir tane at ve katır arkada, diğeri ise önde kaldırıp taşıyorlar. Yaklaşık 300 yıllık tarihe sahipler. Zeminde oluyor fotoğrafta var tane Fransız gezgin tarafından çekildi. Tabii net bir yılı yok. Geçip bakabilirsiniz temas etmeden lütfen. Sormak istediğiniz bir şey var mı? Sol taraftan son bölüme geçiyoruz. Buyurun.
Ha, üstünde de şeysi var. Buradan.
En eski bölümü 4000 yıllık bir tapınak ve Süryaniler milattan önce burada güneş veya aya tapıyordu. Pagan bir bölgede yazılı kaynaklara göre 5500 yıllık bir geçmişimiz var. Milattan sonra ise 1. yüzyılda Urfa'da 037 yılında ilk Hristiyanlığı kabul edenler oluyoruz. Toplu bir şekilde Hristiyanlığa geçiş yapınca Süryani Kadim ismini alıyoruz. Konuştuğumuz dil Aramice, Aramice'nin ismi de değişiyor. Süryanice de isim alıyor. Arapça dünya üzerinde konuşulan en eski dillerden birisi oluyor. Arapça ve İbranice ondan alındıkları için çok benziyorlar. Sağdan sola doğru yazılıyor. Hala aktif bir dil ama yok olmayı tutmuş bir dil. Yukarıda <clears throat> birçok yerde gördüğümüz yazılar Süryanice, eski adıyla Aramice oluyor. Tabi eskiden o kemer kısmı komple çıktı. Güneş ışınları içeriye giriyordu. Orijinal zemin 2 metre daha aşağıda. Bunlar sonradan kapatıldı. Pencere 30 yıl önce burası havasız olduğu için dönemin din adamı tarafından açtırıldı. Yan taraf ise sunak kısmı oluyor. Farklı dönemlerde güneşe, aya, koç, koyun gibi kurbanlar da sunuluyor.